Sizlere Pitan ve Dedem Bir Kiraz Ağacı adlı bir kitapları tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Pitan'dan başlayalım. Pitan, Zeytin Dağı'nın izinde, Tudem Yayınları arkadaşlar, üçüncü baskı. Arkadaşlar iki bin üç Tudem Edebiyat Ödülleri roman ikincisi. Şöyle. Arkadaşlar burada dört çocuk var. Böyle Helena, Helena gibi. Sonra bu dört çocuğun ikisi İngiliz, ikisi Türk. Bunlar kampa gidiyorlar böyle barışmak için. Sonra Mustafa adlı öğretmenlerinin adında, yani onların kamplarında başkan. Onlar ondan böyle bir harita görüyorlar. O haritayı alıyorlar ve yollara düşüyorlar. Yaşadığı maceralar o kadar güzel ki. Sonunda Pitan'a ulaşıyorlar. Ama kötü bir şekilde ulaşıyorlar. Ve Pitan onları evine yolluyor. Ama barışı sağlayamıyorlar. Evet arkadaşlar, Dedem Bir Kiraz Ağacı adlı kitabını da tanıtayım size. Evet arkadaşlar, dedesi bir kiraz ağacı değil ama burada öyle demiş. Angela Nanette yazmış. Gün Işığı kitaplığı böyle. İsterseniz buraya okuyabilirsiniz. Arkadaşlar burada bir küçük kız, ay özür dilerim, erkek var, böyle küçük çocuk. Bu küçük çocuğun annesinin doğduğunda dedesi bir fidan dikiyor. Anneannesi daha çok hastalanıyor, böyle bir kaz var. İşte bu kaz ondan bir hatıra, hem de çok akıllı bir kaz. Sonra, sonra anneannesi günden güne hastalanıyor ve ölmeye başlıyor. Sonunda da ölüyor. Sonra arkadaşlar öldükten sonra dedesi biraz böyle kötü davranıyor. Öyle kötü değil de deli gibi davranıyor. Deli gibi davranınca böyle annesi bile ona deli demeye başlıyor. Yani o küçük çocuğun annesi bile dedesine de deli demeye başlıyor. İşte sonra bu dedesi bir akşam böyle don varmış, böyle don hava olayı. İşte bunun tomurcukları düşmesin diye başında durup bronşit olmuş. Ve sonunda da ölüme doğru yolculuğa başlamış. Ve sonunda ölmüş. Sonra bu çocuk dedesi öldükten sonra kiraz ağacını keseceklermiş yol yapmak için. Bu çocuk kiraz ağacının üstüne çıkmış ve inmemiş. Bir kağıt imzalatılmasını istemiş kiraz, kiraz ağacının kesilmemesi için ve kiraz ağacını kesmemiş. İki yıl sonra kardeşi olmuş. Çok mutlu bir sonu var arkadaşlar. Ama bu ölümler de kötü oluyor. Tup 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 diye bir ses var orada. Evet arkadaşlar, bu kitaplar çok güzel. Pitan. Bunun yazarı Özgür Kurtuluş. Bunun yazarı Angela Nanette. Bu kitaplar çok güzel.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.